Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. A işletmesine ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Direkt ilk madde ve malzeme giderleri seksen bin lira. Direkt işçilik giderleri yetmiş bin lira. Değişken genel üretim giderleri otuz bin lira. Sabit genel üretim giderleri yirmi bin lira. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri kırk bin lira. Genel yönetim giderleri elli bin lira. Üretilen mamul miktarı adet cinsinden bin adet. Tam maliyet yöntemine göre birim mamul maliyeti kaç T L'dir? Tam maliyet yönteminde sevgili arkadaşlar üretim maliyeti şöyle hesaplanır. Tam maliyet yönteminde direkt ilk madde malzeme giderlerinin tamamını al. Direkt işçilik giderlerinin tamamını al. Genel üretim giderlerinin tamamını al. Genel üretim giderleri soruda doğrudan verilebileceği gibi ikiye ayrılarak da verilebilir. Değişken genel üretim gideri veya sabit genel üretim gideri şeklinde ikiye ayrılarak da verilebilir. Böyle verildiği takdirde hem değişken genel üretim giderini alacağız, hem sabit genel üretim giderini alacağız. Buna göre tam maliyet yönteminde üretim maliyeti eşittir. Direkt ilk madde malzeme giderim seksen bin lira artı direkt işçilik giderlerim yetmiş bin lira artı değişken genel üretim giderlerim otuz bin lira artı sabit genel üretim giderlerim yirmi bin lira. Dolayısıyla eşittir seksen bin artı yetmiş bin artı otuz bin artı yirmi bin daha toplam iki yüz bin lira yaptı. Bakın pazarlama, satış ve dağıtım giderlerini almıyorum. Bu dönemin gideri. Genel yönetim giderleri yine dönemin giderleridir. Üretimle alakaları doğrudan yoktur. Tam maliyet yöntemine göre toplam maliyet iki yüz bin lira. iki yüz bin lirayı üretim miktarına bölersem arkadaşlar bin adede birim maliyet iki yüz T L çıkar. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir.